Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba canlar. Ercan Genç Sekiçer kardeşimizin kuşu şu anda teke düşmüştü. Hasbelkader kalktı. Yani ben bilinçli kaldırmadım. Bakalım, havada da rüzgar var. Zorlu bir teste hedefine inmeyi başarabilecek mi yoksa sağa sola atacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Rüzgarlı hava, sert bir hava. Kuşu savuruyor. Bakalım ne kadar hedefçi, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ey maşallah, ey maşallah. Arkadaşlar ben kuşları zorluyorum. Benim hedef evime çok yakın. Dolayısıyla kuşları ben çok zorluyorum. Çok zorluyorum. Tek, tekrar üstümden ağrı geldi. Bakalım bu rüzgarlı havada rüzgar sürekli kuşu savuruyor. Geriye geriye atıyor. Denizden doğru geliyor rüzgar arkadaşlar. Maşallah, maşallah. Maşallah deyin arkadaşlar. Bakın hava çok sert. Gerçekten sert bir rüzgar var. Ağaca bakın, kavak ağacına bakın, yapraklarına. Denizden doğru gelen bir rüzgar var. Ona rağmen hedefine inmeyi başardı soylu kuşumuz. Ercan Genç Sekiçer kardeşimin kan çalışması. Bakın onlar iki kardeş. İnen kuşumuz burada. Ayna kuyruk. Bu da kapalı kuyruk kardeşi. Hadi bakalım, yemi hak ettiniz şimdi. Aferin kuşuma. Aferin kuşuma. Bakın kuşlar yerinde duramıyor rüzgardan arkadaşlar. Zorlu bir testten testi başarıyla atlattı ayna kuyruk dişimiz. Zorlu bir testi başarıyla atlattı ayna kuyruk dişimiz.
Bugün hava rüzgar, uçum havası değil. E, zaten ben de yorgunum. Dolayısıyla bugün uçum yapmayacağım. O kuşumuz da hasbelkader kalkmıştı. Kendisi kalktı yani. Ben kaldırmadım. Bu arada da bir video çekeyim. Bir test edelim bakalım kuşumuzu. Hep birlikte görelim dedim. Bizi mutlu etti. Yaptığı hal hareketle, e, hedefe ısrar etmesiyle bizi mutlu etti. Kuşumuza buradan sizin huzurunuzda teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler Ayna Kuyruk Sabuni. Ercan Genç Sekiçer'in, Ercan Genç Sekiçer'in bir kan çalışması, Arka Tepe mavileriyle yaptığı bir kan çalışması. Ya işte o arkadaşımız da fena bir kuşçu değil yani. Benim kadar olmasa da o da kendi çapında takılıyor işte. Şaka diyorum arkadaşlar, şaka. İyi bir arkadaş. İyi bir kuşçu. Kuşu iyi analiz eder yani Ercan. Kötüye de yol verir. İyiyi, iyiyi muhafaza eder, kötüye de yol verir. Güzel bir arkadaş. İyi bir kuşçu. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Heh, hedefte de yeni kuşlar var arkadaşlar. Ben size Almira'nın hediye ettiği Zeytinburnu'ndan kaçakçı Almira'nın hediye ettiği dumanlı. Ondan sonracığıma şu arka tepeyi de e, şu sinekli maviyi de Baki abi hediye etti. Arka tepe dumanlıyla, şu arka tepe dumanlıyla sinekli maviyi de Kartal'dan Erzincanlı Baki abi hediye etti. Onları da uçuracağız yakında. Buraya alıştıralım. Bir iki üç gün gezdirelim. Ondan sonra uçuracağız inşallah.